Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, teklifler kısmında mükemmel bir teklif var. 250 bin deneyim puanını 1500 menajer parasına veriyor arkadaşlar. Bu teklif sınırsız mı alınıyor yoksa tek seferlik mi alınıyor bilmiyorum. Eğer sınırsız alınıyorsa bu tekliften bayağı bir almayı düşünüyorum ve bu sayede güzel miktarda level atlamış olacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Yani bir 70 seviyenin üstüne çıkarız. Belki bayağı fazla da gidebiliriz. Şöyle 75-76'yı da görürüz. Şu anda 60 levelden sonra biliyorsunuz 350 bin deneyim puanı gerekiyor level atlayabilmek için. 70'e çıkınca kaç deneyim puanı gerekiyor bilmiyorum. Ona göre hareket edeceğiz. Öncesinde bir günlük rutinlerimizi yapalım. Antrenör ödülümüzü aldık, 7500. Çok da işimize yarıyordu zaten. Sıradan paketimiz var. Hızlıca onu da alıp açalım. Bu arada oyuna yavaştan birkaç yenilik gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Umarım bu yenilikler kesilmez. Sürekli yenilikler gelmeye devam eder. Onun dışında yapmadığımız bir tane çarkımız var. Hızlıca reklamını izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Yani yenilik derken arkadaşlar mesela teklifler kısmına gerçekten bayağı yenilik gelmiş. Bir de şu çarka bir yenilik gelse çok güzel olacak. 6 tane küçük kale nedir ya? Neyse bakalım. Teklifler kısmına gerçekten güzel yenilikler gelmiş. Görmüş olduğumuz üzere oyunun en güçlü karakterleri, hatta oyunun en güçlü ilk 5 karakterini Siber Komutan 6. da olabilir bilemiyorum ama şu kısım bildiğimiz üzere oyunun en güçlü ilk 4 karakteri arkadaşlar. Yıldız Askeri, Kaos Şövalyesi, Antik Golem ve Uzay Lordu oyunun en güçlü 1, 2, 3, 4 karakteri arkadaşlar. Yani bunların 5. seviye hallerini veriyor ve 10 tane uzay pardon 10 tane ultra paket, 5 yıldızlı bütün yetenekleri 5 yıldızlı bütün yetenekleri burada veriyor. Efsanevi bütün yeteneklerini de burada veriyor. Gerçekten inanılmaz güzel bir teklif. Fakat parası da biraz ona göre pahalı arkadaşlar. O şekilde şimdi sizlerle birlikte level almaya başlıyoruz. Şu anda 74.860 deneyim puanımız var. Hızlıca level almaya başlayalım. İnşallah tek seferlik değildir. Yani tek ümidim ondan yana. Bu eşyayı satın almak istiyor musunuz? Evet, paketi başarıyla aldık. İnşallah gitmezsin. 250.000 deneyim puanını aldık arkadaşlar. Ve level atlayabiliyor muyuz? Şu anda atlayamayız büyük ihtimalle. 324.000'de kaldı. Lütfen bir daha ver o teklifi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Teklif gitmiş arkadaşlar. Gitmiş mi gerçekten?
Maalesef teklif gitmiş. Yani hevesim şu an o kadar kursamda kaldı ki anlatamam. Destansı teklif diyor. Bunu ne kadara veriyormuş? 329. Hiç ihtiyacımız olmayan bir şey. Maalesef teklif gitti arkadaşlar. Ben o teklifi sınırsız zannediyordum. Ama sınırsız değilmiş. Teklif gitti. Yapacak bir şey yok. Yani hedefim şöyle 75-76 seviyeleri görebilmekti. Fakat yapamadık. Sağlık olsun. Bu videoda level atlayabilir miyiz diyeceğim de zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Şöyle etkinliklere bakalım. Biliyorsunuz bunu zaten tamamlamıştık. Türbün Kralı var. Şampiyon turnuvası var. Gidelim sezonda maç atalım arkadaşlar. Yapacak gerçekten bir şey yok. Sağlık olsun ya. Hani ben yine şöyle 75-76. seviyeleri görürüz diye düşünüyordum. Fakat maalesef ki tek seferlik alınabiliyormuş. Neyse bakalım. Devam ediyoruz. Karşımızda bir Flash Punk var biz gibi. Ve sol tarafta başlıyoruz. Mükemmel. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk gol gelir miymiş? Geldi. Fakat rakibimiz AFK mı kaldı? Ne oldu anlamadım. Rakip bol şans diliyor. Tanıdık birisi falan mı? Şu an şey yapamadım da ama tanıyamadım ama Muro Tehlike Murat abimiz var. Onun dışında başka bir Murat tanıdığım yok. Evet, öğrendi gel dediğine göre tanıdık değil. Hadi kanka maç yapalım. Maç yapmak istemiyor herhalde rakip. Ama ben öğrendi gel dediği için maç da salmak istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, gerçekten ilginç bir rakip geldi. Rakip maç boyunca sadece öğrendi gel dedi. Hiç yerinden kıpırdamadı yani. Bilemiyorum, çok ilginç insanlar var ya. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum bazı insanları. Yani madem oynamayacaksın oyundan çıkarsın. Yani veya oynarsın, ikisinden birisini yaparsın. Oynamadan adam sadece öğrendi gel dedi. Yapacak bir şey yok. Evet, karşımızda Büyük Şef var. Bayağıdır Büyük Şef görmüyorduk bu arada. İlk golümüzü attık. Haydi bakalım Büyük Şef. Bizim de bir zamanlar müdavimi olduğumuz bir karakterde. Baya baya kullanıyorduk zamanında. Evet, Büyük Şef'e şöyle yerden bir gol atabiliyormuşuz. Atamıyormuşuz. <laughs> Üçüncü golümüzü attık. Yani zamanda gerçekten önem arz eden karakterlerden birisiydi. Yani güçlü bir karakterdi. Fakat şu an o Büyük Şef'ten kat ve kat güçlü karakterler çıktığı için eskisi kadar pek de bir önemi kalmadı artık. O şekilde ama yani zamanının iyi karakterlerinden biriydi bu arada. 4-2 oldu. Haydi bakalım. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı arkadaşlar. Ya şöyle güzel bir maç atmak istiyorum. Heyecanlı.
Şöyle son saniye özel açanlar falan filan. <laughs> Haydi bakalım yeni maçımıza giriyoruz. Aslında 4 kat DP'yi alsaydık biz bu oyunda level atlayabilir miydik? 6 dakika 10 dakikanın üzerine çıkmasak. Aslında rakip erken çıkınca maçtan deneyim puanı vermiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı oluşuyor. Bu arada oyunun en güçlü karakteri de geldi karşımıza. Haydi bakalım. Yani oyunun en güçlü karakteri Yıldız Askeri biliyoruz. Yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Bu arada özel güç takmamış hiç. Özel güç yerine büyük ihtimalle boyut, şut falan bunları doldurdu rakip. Şöyle yerden yerden atamadık. Geliyor mu? Havadan yerden. Haydi şu farkı bir 3'e çıkartalım. Orada Yıldız Askeri'nin şeyi ne güzel ya, kalesi. Gerçekten güzel bir kalesi var. Farkı şöyle 3'e bir çıkartalım. Rahatlayalım. Haydi girmedi. Yerden girerdi o. Tamamdır. 3-0 yaptık arkadaşlar. Bu maç eğlenceli geçeceğe benziyor. Oo, çok saçma sapan bir gol yedim. Hazırlıksız yakalandık biraz. Yerden havadan geliyor mu? Flashpunk vs Yıldız Askeri. Haydi bakalım. Lan topa dokunamıyorum. Maç 3-1 arkadaşlar. Geliyor. Güzel bir gol. Haydi yerden, havadan, yerden. Yerden dedik bu arada, havadan attık. Evet, maç 4-1. Almaya çalışacağız arkadaşlar. Yani Yıldız Askeri'ne göre gücümüz biraz düşük oluyor. Fakat almak için elimizden geleni yapacağız. Maç 5-1. Yani şu an farkı güzel bir derecede açtık. Zaten 16 saniye kalmış. 6-1 yaptık. Mükemmel. Son anda özel açmadığı sürece bu oyun bizde gibi gözüküyor. Haydi bakalım. Evet, 6-2 oldu. Son 9 saniye. Özellere davranılmazsa bu maç bizde arkadaşlar. Haydi 6-3 oldu son 2 saniye. Yerden bir gol daha atalım. Maçımızı sonlandıralım arkadaşlar. Yıldız Askeri'ni almış olduk. Evet. Yıldız Askeri yendiğimiz herhalde ikinci veya üçüncü oluyor. Yeni maçımıza girelim hemen hızlıca. Bir maç daha çıkar buradan. Gerçekten bol maçlı güzel bir video oluyor. Şu an ne oldu? Oyun dondu. Heh, tamamdır, kendine geldi. Bir maç daha atalım bakalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer karşımıza kim gelecek? Yani gerçekten çok garip oluyor. Bir büyük şef geldi. Pardon, en başta Flashpunk geldi. <laughs> Büyük şef geldi. Şimdi Yıldız Askeri geldi. İnanılmaz. Pardon, Yıldız Askeri dedim. Çok özür diliyorum. Sihirbaz geldi. Orada bir karışık bir şey mi dedim anlamadım ama neyse. 1-0 oldu arkadaşlar maç. Bol şans diyor rakibimiz. Biz de bol şans demiştik zaten. Şöyle yerden bir gol atalım.
Top kontrol. Orta kafa gol. Bol şans. 3-0 yaptık arkadaşlar maçımızı. Şöyle bir gol daha. Maç 4-0. Şu deneyim puanı keşke sınırsız olsaymış ya. Ne güzel şöyle 75. 76. seviyeleri çıkartıldım. Belki 80'i bile bulabilirdik arkadaşlar. Zaten şeyden bize maç pardon level atladıkça bize menajer parası verdiği için menajer parası yönünden sıkıntımız olmazdı. 80. seviyelere kadar çıkardık. Gerçekten mükemmel olurdu bu da. Fakat olmadı. Sağlık olsun. Maalesef ki bir kere alınabilir haldeymiş. Maç 6-0. Bol şans dileyelim rakibimize. Oyundan çıkar mı bilmiyorum ama. Evet, rakibimiz oynamak istiyor. Biz de oynayalım madem. Son 33 saniye zaten. 6-2. 31 saniye. Yerden bir gol. 30 saniye. Haydi bakalım. Şimdi saniye başı gol olunca maç daha da fazla uzuyor. O yüzden ne gol atalım ne gol yiyelim. Öyle ilerlersek daha güzel olur diye düşünüyorum. Aa, yedik. <laughs> 8-3. Son 20 saniye. Bunu görmediniz arkadaşlar. Öyle bir şey olmadı. <laughs> Orada bir şey olmadı. Oraya çok dikkat kesilmemek lazım. Arada oluyor ufak tefek teknik problemler. Evet, 9-4, son 9 saniye. <clears throat> 9-5, son 5 saniye kaldı arkadaşlar. Rakip bir de bir anda 3x'e basıyormuş, bir şeyler yapıyormuş var ya, öne geçiyormuş. Burada kafayı yerim ben. <laughs> Evet, maç 9-6 bitti. Maçın sonlarına doğru zaten şey yapmaya başladım. Hani ne gol atayım ne gol yiyeyim, o şeye geldim. Evet, rakibimize bol şans diledik arkadaşlar. Güzel bir video yapmış olduk yine sizlerle birlikte. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.